Allahu Teala'nın bizlere bizi anlattığı ayetlerden, maddelerden bir tanesi de bizim zayıf olmamızdır. Dikkat etmenizi istediğim bir mevzu var kardeşlerim. Allahu Teala diğer yarattıklarını doğumlarından böyle kısa bir zaman sonra hemen yaşama tutunacak bir şekilde kendi başlarına efendim hayatta kalmak üzere yaratmış. Küçücük bir timsah yavrusunu görüyorsun. Kumsalda yumurtadan çıkıyor. Daha gözü açılmamış vaziyetteyken hemen ona ilham edilmiş, denize doğru gidiyor. Sen denizin nerede olduğunu nereden biliyorsun? Ama insan zayıf yaratılmış. Neden bir bebek doğduğu zaman onu emzirmedin veya anne yok diyelim, efendim işte mama şu bu verilmedi veya soğukta kaldı, ölüyor. Yani bakıma muhtaçtır. O timsah yavrusu gibi değil. Kur'an-ı Kerim'de buyrulmuş, Rum suresi elli dördüncü ayette mealen Bismillahirrahmanirrahim. Allah sizi önce zayıf olarak yarattı. Zayıflığın ardından size kuvvet verdi. Kuvvetin ardından tekrar bir zayıflık ve ihtiyarlık verdi. Sadakallahül azim. Gerçekten de Kur'an-ı Kerim'de aktarıldığı gibi insan tam tersine dönüyor. İbretlik bir yolculuk bu. Çocuksun, akıl baliğ oluyorsun, olgunlaşıyorsun, yaşlanıyorsun, sonra elden ayaktan düşüyorsun, ölüm.